Aramak, kanadı her gün kırılan bir sevda kuşuymuş ülkende senin. Yolcular kaybolmuş topraklarında, ufukta gördüğüm bu son ülkenin. Dokununca göğün kirpiklerine, yüzünde titreyen bir ay mı buldum? Seni arıyorum diye vardığım, şehirden atıldım, köyden kovuldum. Nevada mı yoksa bazen ellerin, bazen palan döken güz ve ayrılık? Hangi coğrafyadan almışsın bilmem, ruhun bir ırmaktır, berrak ve ılık. Neden bir yalnızlık bulutu gibi gözlerinin yorgun semalarından duman duman çöküyorsun içime? Ben mi bugündenim, sen mi yarından? Bırak saçlarını baharım olsun, görmesinler kalbimin solduğunu. Unutayım çölün karanlığında bozkırların mehtabım olduğunu.